Merhabalar, gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı tarafından günlük vaka sayılarımız açıklanmıştır. Baktığımız zaman test sayısı üç yüz elli bin üç yüz yirmi dört, vaka sayısı oldukça fazla arkadaşlar, yirmi yedi bin yüz seksen sekiz, neredeyse yirmi sekiz bine yaklaşmış durumda. Bu süreçte baktığımız zaman tedbirlere uyan sayısı oldukça az, önlemlerin seviyesi oldukça düşük, okullarda olsun, üniversitelerde olsun şikayetler oldukça fazla. Sizlerin ortamlarında durum nasıl? Yorumlar kısmında belirterek ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Vefat sayısına baktığımız zaman iki yüz altı, iyileşen sayısına baktığımız zaman yirmi beş bin yüz altmış olarak belirlenmektedir. Kırmızı olan illerimiz var. Vaka sayıları oldukça fazla. Baktığımız zaman Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Muş, Bingöl, Ağrı illerinde vaka sayısı oldukça fazla arkadaşlar. Bu süreç oldukça değişken, alınan kararlar da değişkenlikler arz etmektedir. Umuyorum ki en yakın sürede, umuyorum ki en yakın zamanda bu süreci atlatırız. Normal hayatımıza geri dönüş sağlarız. Maddi ve manevi anlamda birçok yıpranmalar meydana geldi. Süreçte bilgilendirmelerim devam edecek. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.